Sevgili Koç burcu ve yükselen Koç burcu olanlar, pazartesi günü Merkür'ün İkizler Burcu'na geçişiyle Jüpiter'le olan bağlantısı sizlerin özellikle iş dünyasında ya da ticaretle uğraşan koçlar için çok büyük fırsatlar sunacak sizlere. Bu kombinasyon evdeki böyle fazlalıkları belki satmak isteyenler için bile çok büyük şanslar getirecek. Ancak Merkür ve Jüpiter'in Plüton'la olan bağlantıları gelecekteki planların üzerinde çok etkili olacağını söylemek istiyorum. Bu nedenle planlarınızı özellikle başkalarıyla işbirliği yaparak gerçekleştirmeniz gerekebilir. Salı günü Jüpiter'in Plüton'la keskinleşen bir bağlantısı var. Bu da çok büyük önem taşıyacak sizler için. Bu olay 220 yıldır ilk kez bu burçta gerçekleşiyor. Fikirlerinizi çok büyük bir inançla iletebilir, sağlam bir duruş sergileyebilirsiniz herkesin içinde. Ayrıca Venüs burada cazimi konumda olacak, Güneş'le kavuşacak. Venüs'ün bu da enerjisini bir kat daha arttıracak. Burada hızlı zekanız ve kendinizi ifade etme şekliniz bu dönemde çok önemli hale gelecek. Bu hafta oldukça şanslı olduğunuzu söyleyebilirim sevgili koçlar. Perşembe günü yeni ay gerçekleşiyor. Bu önümüzdeki ay içinde niyetlerinizi belirlemek için de sizlere harika bir fırsat sunuyor demek. Hayatınızın temposu gerçekten hızlanacak. Ancak bir şeyleri böyle tartışmadan veya başkalarına mesaj göndermeden önce durup bir kendinizi böyle düşünmeniz çok faydalı olacak. Ancak Satürn'ün yeni ay ve Venüs'le olan birazcık böyle kare açısı size hayatınızda bazı kısıtlamalar getirebilir. Eğer bir ilişkiniz iyi gitmiyorsa geçmişten gelen bir mesele yeniden gündeme gelebilir. Bu durumda karşı tarafın söylediklerinize direnç gösterebileceğinizi de unutmamalısınız. Hafta sonu Mars burcunuzdan çıkıp artık Boğa burcuna geçiyor. Bu durum biraz kararlılığınızı azaltmayacak. Belki aksine daha da yavaş, daha da emin adımlarda hareket etmenizi sağlayacak. Eğer çok yaratıcı olmuş veya yeni bir işe başlamışsanız şimdi sonuçlarını görmek ve finansal durumunuzu da aslında iyileştirmek için çok güzel zamanlara geliyorsunuz. Tartışmalar veya konuşmalar bu hafta birazcık büyük rol oynayacak hayatınızda ama doğru kullanıldığında insanlara daha samimi gelecek konuşmalarınız ve gerçekten çok çarpıcı bağlantılar kuracaksınız. Ancak geçmişteki sorunların çözüldüğünden emin olmak çok önemli olacak bu hafta. Geçmiş bir ilişkinin acısı hala size eğer etkiliyorsa bu durum şu anki keyfinizi birazcık kaçırabilir. Onun için bu hafta bu konulara dikkat diyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.